Dünyanın en küçük 10 ülkesi. Küçük ama ilginç. Selam millet. Bugün sizlerle inanılmaz bir yolculuğa çıkıyoruz. Dünya üzerinde öyle ülkeler var ki yüz ölçümleri bir şehirden bile daha küçük. Bu videomuzda dünyanın en küçük 10 ülkesine ve bu ülkelerin ilginç özelliklerine göz atacağız. Hazır mıyız? Hadi başlayalım. Küçük olmalarına rağmen bu ülkeler tarih, kültür ve doğal güzelliklerle dolu. Hazırsanız dünyanın en küçük ülkelerini keşfetmeye başlayalım. İlk durağımız İtalya'nın başkenti Roma'nın içinde yer alan Vatikan. Evet, doğru duydunuz. Bir ülke başka bir ülkenin içinde yer alabiliyor. Vatikan, dünyanın en küçük ülkesi unvanını gururla taşıyor. Peki bu minik ülke neden bu kadar önemli? Çünkü Vatikan, Katolik Kilisesi'nin merkezi ve 1 milyardan fazla Katolik için kutsal bir toprak parçası. Vatikan deyince akla ilk gelen yer tabii ki San Pietro Bazilikası. Bu devasa bazilika sadece büyüklüğüyle değil, aynı zamanda barındırdığı sanat eserleriyle de nefes kesiyor. Michelangelo'nun o ünlü eseri Pietà da burada sergileniyor. Vatikan müzeleri de bir diğer sanat şöleni. Antik heykellerden Rönesans başyapıtlarına kadar birçok paha biçilmez esere ev sahipliği yapıyor. Ve tabii ki Sistina Şapeli. Michelangelo'nun başyapıtı olan bu şapelin tavanındaki freskler sanat tarihinin en önemli eserleri arasında yer alıyor. Yani İstanbul'daki Sultanahmet Meydanı'ndan bile daha küçük. Birleşmiş Milletler tarafından tanınan en küçük bağımsız devlet olan Vatikan, küçük ama etkili bir ülke örneği. Sıradaki durağımız Fransız Rivierası'nın göz bebeği Monaco. Parıltılı kasinoları, lüks yat limanları ve tabii ki dünyaca ünlü Formula 1 yarışı Monaco Grand Prix'i ile bilinen Monaco, küçük ama gösterişli bir ülke. Monaco denince akla ilk gelen şeylerden biri de lüks yaşam tarzı. Lüks oteller, Michelin yıldızlı restoranlar, tasarım butikleri. Monaco zengin ve ünlülerin uğrak noktası. Ama Monaco sadece lüksten ibaret değil. Egzotik bahçeleri, tarihi yapıları ve müzeleriyle de görülmeye değer bir yer. Monaco'nun en dikkat çekici özelliklerinden biri de nüfus yoğunluğu. Sadece 2 kilometre karelik bir alanda yaklaşık 39 bin kişi yaşıyor. Bu da Monaco'yu dünyanın en yoğun nüfuslu ülkesi yapıyor. Monaco küçük ama unutulmaz bir deneyim sunuyor. Şimdi ise Pasifik Okyanusu'nun ortasında yer alan minik bir ada ülkesine gidiyoruz. Nauru.
Bir zamanlar fosfat madenciliği sayesinde oldukça zengin bir ülkeydi. Ancak fosfat rezervlerinin tükenmesiyle birlikte Nauru ekonomisi de çöktü. Şimdi ise Nauru, iklim değişikliği ve deniz seviyesinin yükselmesi gibi sorunlarla karşı karşıya. Nauru'nun ilginç bir özelliği de resmi bir başkenti olmaması. Devlet daireleri ve bakanlıklar adanın farklı bölgelerine dağılmış durumda. Nauru, küçük yüzölçümü ve ilginç hikayesiyle dikkat çeken bir ada ülkesi. Umarım Nauru güzel günlerine geri döner ve Pasifik Okyanusu'nun incisi olmaya devam eder. Sıradaki durağımız yine Pasifik Okyanusu'nda yer alan bir başka ada ülkesi, Tuvalu. Sadece 11 bin nüfusu ile dünyanın en küçük ülkelerinden biri olan Tuvalu, mercan adaları ve beyaz kumsallarıyla adeta bir cennetten fırlamış gibi görünüyor. Ancak bu güzelliğin ardında büyük bir tehlike yatıyor: İklim değişikliği. Deniz seviyesinin yükselmesi Tuvalu'nun varlığını tehdit ediyor. Peki Tuvalu'yu bu kadar özel kılan şey ne? Tabii ki internet alan adı, TV uzantılı alan adları Tuvalu'ya ait ve bu alan adlarının satışı ülkeye önemli bir gelir sağlıyor. Yani internetten dizi izlerken veya canlı yayın yaparken Tuvalu ekonomisine de katkıda bulunuyorsunuz. Tuvalu küçük ama önemli bir ülke. İklim değişikliğiyle mücadelede ön saflarda yer alan Tuvalu, aynı zamanda internet çağında da kendine yer edinmeyi başarmış bir ülke. Şimdi ise Avrupa'nın kalbine, İtalya'nın içine gizlenmiş bir başka minik ülkeye gidiyoruz. San Marino. Dünyanın en eski cumhuriyetlerinden biri olan San Marino, tarihi yapıları ve büyüleyici atmosferiyle ziyaretçilerini büyülüyor. San Marino denince akla ilk gelen şeylerden biri de özgürlük. 301 yılında kurulan San Marino, tarihi boyunca bağımsızlığını korumuş ve hiçbir zaman başka bir ülkenin egemenliği altına girmemiş. San Marino'nun en ünlü yapısı, üç kuleyle çevrili olan Guaita Kalesi. Bu tarihi kale hem San Marino'nun sembolü hem de şehrin panoramik manzarasını izlemek için en iyi nokta. San Marino'ya gittiğinizde Guaita Kalesi'ne çıkmayı ve bu eşsiz manzaranın tadını çıkarmayı unutmayın. San Marino, küçük ama tarihi ve kültürel zenginlikleriyle büyük bir ülke. Özgürlük tutkusu ve tarihine olan saygısıyla da dünyaya örnek oluyor. Sıradaki durağımız, İsviçre ve Avusturya arasında sıkışmış minik bir cennet, Liechtenstein. Alplerle çevrili bu küçük ülke, büyüleyici dağ manzaraları, lüks kayak merkezleri ve yüksek yaşam standartlarıyla dikkat çekiyor.
Liechtenstein, küçük yüzölçümüne rağmen oldukça zengin bir ülke. Finans, sanayi ve turizm sektörlerindeki başarısıyla dikkat çeken Liechtenstein, dünyanın en yüksek kişi başı gelirine sahip ülkelerinden biri. Liechtenstein'ın ilginç bir özelliği de ordusunun olmaması. Savunma işlerini İsviçre'ye bırakan Liechtenstein, barışçıl politikasıyla da dünyaya örnek oluyor. Liechtenstein'da polis bile nadiren silah taşıyor. Liechtenstein, küçük ama unutulmaz bir deneyim sunuyor. Şimdi ise rotamızı tekrar Pasifik Okyanusu'na çeviriyoruz ve Mercan Adaları'ndan oluşan bir ülkeye gidiyoruz. Marshall Adaları. 29 Mercan Adası'ndan oluşan bu ülke, masmavi denizi, beyaz kumsalları ve rengarenk mercan resifleriyle adeta bir cennetten fırlamış gibi görünüyor. Ancak Marshall Adaları'nın tarihi bu güzelliğin ardında karanlık bir gölge barındırıyor. Nükleer denemeler. ABD, Soğuk Savaş döneminde Marshall Adaları'nda 67 adet nükleer deneme gerçekleştirdi. Bu denemeler Marshall Adaları'nda büyük bir yıkıma ve çevre felaketine yol açtı. Bugün bile Marshall Adaları'nda radyasyon seviyesi yüksek ve nükleer denemelerin etkileri hissedilmeye devam ediyor. Marshall Adaları halkı ABD'den tazminat talep etmeye devam ediyor. Marshall Adaları hem doğal güzellikleriyle hem de insan eliyle yaratılan felaketlerle dikkat çeken bir ülke. Sıradaki durağımız, Karayip Denizi'nin masmavi sularında yer alan bir ada ülkesi, St. Kitts ve Nevis. İki ana adadan oluşan bu küçük ülke, volkanik dağları, yeşil ormanları, beyaz kumsalları ve turkuaz deniziyle gerçek bir cennet köşesi. St. Kitts ve Nevis, aynı zamanda dünyanın en küçük federasyon devleti olma özelliğini taşıyor. Yani iki ayrı ada, tek bir devlet çatısı altında birleşiyor. St. Kitts ve Nevis, bağımsızlığını 1983 yılında Birleşik Krallık'tan kazandı. St. Kitts ve Nevis, turizm cenneti olmasının yanı sıra aynı zamanda vergi cenneti olarak da biliniyor. Doğal güzellikleri, tarihi zenginlikleri ve ekonomik potansiyeliyle dikkat çeken St. Kitts ve Nevis, Karayiplerin gizli hazinelerinden biri. Şimdi ise Hint Okyanusu'nun masmavi sularında yer alan bir başka cennet köşesine gidiyoruz. Maldivler. 1200'den fazla mercan adasından oluşan bu büyüleyici ülke, bembeyaz kumsalları, turkuaz denizi, rengarenk mercan resifleri ve lüks su üstü villalarıyla gerçek bir rüya destinasyonu. Ancak Maldivlerin bu göz kamaştırıcı güzelliği büyük bir tehdit altında: iklim değişikliği. Deniz seviyesinin giderek yükselmesi Maldivlerin varlığını tehdit ediyor. Hatta bazı uzmanlar Maldivlerin bu yüzyılın sonunda tamamen sular altında kalabileceğini öngörüyor. Maldivler bu tehlikenin farkında ve iklim değişikliğiyle mücadele için önemli adımlar atıyor.
Yenilenebilir enerji kaynaklarına yatırım yapan Maldivler, aynı zamanda dünyanın ilk karbon nötr ülkesi olmayı hedefliyor. Maldivler hem doğal güzellikleriyle hem de iklim değişikliğiyle mücadeledeki öncü rolüyle dikkat çeken bir ülke. Ve son durağımız Akdeniz'in kalbinde yer alan bir ada ülkesi Malta. Tarihi yapıları, büyüleyici kültürü, lezzetli mutfağı ve sıcakkanlı insanlarıyla Malta gerçekten de unutulmaz bir seyahat destinasyonu. Malta, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış ve bu medeniyetlerin izlerini bugün bile görmek mümkün. Antik tapınaklar, Roma dönemi villaları, Arap etkisi taşıyan dar sokaklar, İngiliz kolonyal dönemi yapıları. Malta, gerçek bir açık hava müzesi gibi. Malta'nın en ünlü yapılarından biri de Valletta şehrinde yer alan St. John Katedrali. 16. yüzyılda inşa edilen bu görkemli katedral, barok mimarisinin en güzel örneklerinden biri olarak kabul ediliyor. Malta hem tarih ve kültür meraklıları için hem de deniz, kum ve güneş tatili yapmak isteyenler için ideal bir destinasyon. Siz de Akdeniz'in bu göz alıcı adasını mutlaka görmelisiniz. Ve böylece dünyanın en küçük 10 ülkesini ve bu ülkelerin ilginç özelliklerini keşfettik. Gördüğümüz gibi bu ülkeler küçük olabilir ama hepsi de kendine özgü bir tarihe, kültüre ve güzelliklere sahip. Ama hepsinin ortak bir noktası var. Küçük olmalarına rağmen dünyada önemli bir yere sahipler. Bu tarz ilginç içerikler için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.